Bundan başka tevhidin mertebelerine nasıl ulaşılır deniyor ki bu da ayrı bir meseledir. Tevhidin mertebeleri derken akla gelen şey şudur. Bir nazari nazari dedik durduk. Yani Allah'ın varlığına ve birliğine ilimlerin telkini altında ulaşma. Gördüğümüz, okuduğumuz, düşündüğümüz şeylerle nazari bir bilgi elde etme. Biz buna ilmel yakin diyoruz. Bir de bazı meseleleri, mesela Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin kainat kitabında cilvelendiğini doğrudan doğruya görme. Veyahut bir hak dostunun ortaya koyduğu harikulade şeylere şahit olma. Aynel yakindir bunlar. Veya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek harikalar saçan hayatını müşahede etmekle. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yolunda velayete ermiş çok büyük kimselerin hayatında harikalar görülmese bile simalarına bakmak bile bir harikadır. Simaları bile harika manalar ifade eder. Sadece simasını müşahede etmekle aynel yakin bir kısım hakikatlere insan yükselmiş olur. Bir de bütün bu yollarla hakikatları elde edip içinde hallaç ettikten sonra, o hakikatların özüne ulaştıktan sonra, tam marifete sahip olduktan sonra bizzat vicdanında duyduğu şey vardır. Artık imanı hiçbir meselenin aksini ihtimal vermeyecek şekilde onlara inanmıştır. Bin şeytan gelse, bin tane vesvese içine sokuştursalar, o öyle inanmıştır ki güler onların hepsine güler. Çünkü içinde müşahede etmektedir. Yani Cenab-ı Hakk'ı esmasının tecellisiyle adeta böyle vicdanın kendi diliyle, kalbin kendi diliyle öyle bilmekte, öyle ifade etmektedir ki hiçbir kitap onu anlatamaz. Bu da meselenin hakkal yakinine mazhar olmuştur. Binaenaleyh biz hani tevhidin mertebeleri derken ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin. Bunların da kendi işlerinde yine dereceleri vardır. İlmel yakinin mertebesi vardır. Benim gibi bir çobanın kainat kitabından ilmen alacağı mana çok basittir. Ama bu mevzuda derinleşmiş hem ehli kalp hem ehli ilim bir insanın aldığı mana çok buğutlu ve çok derindir. Bu mevzuda saffetiyle ilerlemiş, yani peygamberlikten sonraki manayı temsil eden, manayı nübüvveti temsil eden bazı kimselerin kainat kitabından aldıkları ilmel yakin manası çok daha derindir. Yakinin de mertebeleri vardır. Gözleri küsuf tutmuş kimselerin gözleriyle gördükleri şeylerden anladıkları mana çok farklı olur. Yahudiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüler. Peygamberliği hakkında şüpheye düştüler. Yani nazarları kendilerine bir şey ifade etti. Yani aynel yakin bir mana ifade etti. Mesela Necran Hristiyanlarıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o yeminleşmek istediği zaman korktular. Dediler aman dediler bu adam peygamber olursa başımıza bela gelir. Bir mana ifade etmiş, anlamışlar da bunlar. Huyey İbni Ahteb Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldiği zaman onun da anladığı bir mana oldu. Bir şey ifade etti Efendimiz'i görmek onun için. Fakat Abdullah İbni Selam Efendimizin huzuruna gelince baktı sadece hiçbir delil aramadı. Simasına baktı ve hemen biraz sonra da diz dize geldi, çöktü orada. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedi. Bu simada yalan yok dedi. O Tevrat'ı karıştırmış, İncil'i karıştırmış. Nebi nasıl olur, tavrı nasıl olur? Efendimiz'i anlatırken ona bakınca Allah hatırlanıyordu diyorlar. Secde ederken kıvrım kıvrım halinden Allah tecelli ediyordu diyorlar.
Vaka bizim gibi bir insan da hani böyle sati bir nazarla bakılınca belki onu anlayamazdı ama az buçuk içinde marifet peteği bulunan bir insan, vicdanında musaddık bulunan bir insan, Efendimiz'i alıp içine koyduğu zaman o manayla ona la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedirtiyordu. Binaenaleyh aynel yakinin de mertebeleri vardı. Hatta Hazreti Ebu Bekir'in bir bakışı vardı ki kimse öyle bakamazdı. Hazreti Ömer'in bir bakışı vardı ki kimse öyle bakamazdı. Nasıl Hazreti Adem kendisine vahiy gönderen Cenab-ı Hakk'ın mukaddes, münezzeh simasına yüzünü çevirip bakmadan hicap ediyordu. Hazreti Ebu Bekir'de marifeti genişledikçe, derinleştikçe öyle bir edep hasıl olmuştu ki kaşını kaldırıp Efendimizin yüzüne bakamazdı. Eğer bir hak dostu dese ki Hazreti Ebu Bekir'in kanaatına göre eğer kaşını kaldırıp Efendimizin yüzüne baksaydı sübuhatı veçi onu yakacak, kül edecekti. Buna böyle inandığı için bakamıyordu dese doğrudur yani. O kadar hicap ediyordu, o kadar ar ediyordu. İşte bu bir bakıştır yani. Aynel yakının bir mertebesine varmıştır ki varılamaz buraya. Daha niceleri vardı, o bezme iştirak etmiş kimseler, hepsi hemen aynı durumdaydı. Ama öylesi de vardı ki işte çoban gibiydi yani, istifade ediyor. Onun nuru marifetine, marifet deryasına o da bir kova salıyordu, bir şey alıyordu ama ne Ebu Bekir'di, ne Ömer'di, ne Osman'dı, ne de Ali'ydi radıyallahu anhum. Günümüzde de bu türlü insanları görebiliriz. Görenler de vardır içimizde. Umman gibi marifete sahip olan insanlar, aynel yakini, ilmel yakini adına ve bir katreye sahip olan insanlar. Bizim gibi katreye sahip olanları da Rabbim meccani olarak bağışlasın inşallah, ummanlara ulaştırsın. Hakkal yakinin de bunun gibi mertebeleri vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün mertebelerin üstüne çıkmış, hakkal yakinin de en son mertebesine ulaşmıştır. Çünkü çok ehli tahkikin beyanıyla Miraç'ta bizzat Nizami'nin de dediği gibi baştaki gözleriyle Cenab-ı Hakk'ı gördü. Başka ne istiyorsunuz? Meleklerin kalemlerinin orada şeylerin seslerini işitti. Kader kalemlerinin işleyişine şahit oldu. Melaike-i kiramı gördü. Cibril'i asıl hüviyetiyle gördü. Göklerin ve yerin arasını doldurmuş olarak müşahede etti. Cenneti ve cehennemi müşahede etti. Erkan-ı imaniye. Bunların hepsini içine koydu Efendimiz. Hakkal yakinin son mertebesine ulaştı. Hatta Kadı İyaz'ın beyanı içinde diyor ki Miraç'ta bir noktaya ulaştı ki Süleyman Çelebi de bunu hoş anlatır. Ne mekan var anda ne arzu sema der. Yer, gök ve her şey silindi. Hatta bir aralık Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayağını sağ ayağını atarken nereye koyayım diye tereddüt geçirdi. Kendisine nida geldi. Bir ayağını diğerinin üstüne koy diye. Artık mekan da olmuştu, mekanda bulunan da olmuştu, mekansızlığa ulaşan da olmuştu. Nesimi'nin dediği gibi mekanım la mekan oldu, bu cismi cümle can oldu, nazarı hak ayan oldu, özüm mesti lika gördüm. Sağ ayağını sol ayağının üstüne koy ki artık basan da orada, üzerine basılan da her şey olmuştu. Onun için Kabe Kavseyni asrın insanı tefsir ederken diyor ki vücub ve imkan arası.
Efendimiz beşeri beşeri levazımat her şeyden öyle sıyrıldı ki o anda ona beşer deseniz hata etmiş olursunuz. Ama bir mahlukun üluhiyet makamına ulaşması bahis mevzu olmadığından dolayı ona haşa ilah oldu deyip yanlış Hristiyan akidesiyle veya başka bir sapık akideyle bu isnatta bulunmak o da hata olur. Fakat Efendimiz vücub ve imkan arası bir noktaya ulaştı. Daire-i sıfatın ötesine vardı. Doğrudan doğruya zat-ı üluhiyete doğru işte kulaç atmaya başladı. Yelken açmaya demeyiz. Bu da hakkal yakinin bir son mertebesi. Rabbim o bir payan deryadan defterimize katreler lütfeylesin. Bize de marifetini duyursun. Muhtaç gönüllerimizi doyursun. Böyle benim haddim olmayan çok geniş, derin bir hususu belki terbiyesizlik ve cüret yaptım. Ama inşallah Rabbim şöyle kabul etsin, bir fikir vermek için yaptım. Bu yolda yürüyenler olur inşallah. Bize nasip olmasa bile.